Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Burası Metro F M. Pascal, e, bir zamanlar buralar hep bağlık bahçelikti biliyor musun? Sonradan Metro F M oldu.
Abi ne saçmalıyorsun?
Ne bileyim abi, bünye demek ki tatil istiyor yine ya. Kum istiyor, güneş istiyor. Yani bak Temmuz ayına geldik kardeşim, daha deniz görmedik Pascal ya.
Ben de görmedim. Güneş falan lazım.
Abi sen hiç olmazsa tatlı bir bronzluğa sahipsin. Ben hala ay parçası gibiyim ya, hale bak. Tavuklar bu kadar beyaz yumurtlamıyor, canına yanayım ya.
Abi Ramazan'dan sonra gideriz.
Bak şu mübarek ay bitsin. Şimdiden söylüyorum arkadaşım, beni burada aramayın. Ben oradayım buradayım. Göcek'teyim Bodrum'dayım, açık söyleyeyim abi.
Abi ya ne yapacaksın oralarda ya? Yat evde.
Ne demek abi yat? Tatil tatil, biliyor musun tatil nedir? Nasıldır?
Ya Kadir benim hayatım tatil.
Vallahi bu dünya sana güzel Pascal.
E neymiş ya?
E kızlar sana bayılıyor ya.
E, hepsi değil ya.
Ya bırak, radyodan içeri bir giriyorsun, kızlar sütlaç gibi oluyor ya.
Şeytan tüm var evde.
Ya senin on ne haber canım, nasılsın <laughs> deyip böyle kızların beline sarılıp kucaklaman var ya.
Evet.
Kızlar da şafak atıyor. Ya Pascal falan. Bize gelince Kadir abi nasılsın? Abi ne abi? Ne abisi abi?
Seni öyle görüyorlar. Güveniyorlar abi.
Güvenmesinler kardeşim. Belki sizin ben senin gibi.
Benim gibi mi?
Ee?
Ayıp sana ya.
Ya bırak ya. Hani kızlar yaramaz erkekleri ve serserileri sever ya. E, o yüzden öyle diyorum ben yani.
Kadir.
Hı.
Senin var ya acele tatile gitmen lazım.
Nereden anladın abi?
Cantaymış. Hemen git.
Yok aga. Serdar Tuncer'in sahur programına katılacağım önümüzdeki hafta. Söz verdim. Ona gideyim, sonra Ramazan bitsin, sonra kaçacağım.
Ramazan'da git abi.
Ya şimdi Ramazan'da plajda ne yapacağız Pascal?
Plajda oruç bozulur mu?
Ya plaja gitmene gerek yok kardeşim. Çık Bağdat Caddesi, Nişantaşı, Bebek, orası burası Şişli, Beşiktaş, iki dakikada oruç sünüyor zaten. Beşincide de bozuluyor.
Niye bozuluyor?
Bozuyorlar Pascal, bozuyorlar. Hem sonra tatil insanın dışında değil, içinde Pascal.
Nasıl yani?
Ya mesela dünyanın en güzel yerine gitsen kafadaki soruyu, sıkıntıyı yanına götürdükten sonra bir yaramıyor hacı ya.
He? Aa, doğru diyorsun abi.
Diye Bora Bora adasına gittim bak. Var ya Bora Bora ya, turkuaz bir deniz.
Hı-hı. Evet.
Böyle un gibi bir kum palmiyeler.
Evet.
Oraya gittin, o manzaraya bakıyorsun. Aa, sonra aklına ayın bilmem kaçında muhtasarı nasıl ödeyeceğim diye fikir geliyor.
<laughs>
Çok affedersin tatilin içine s**ıyor ya.
Doğru abi.
Halbuki geniş adam, rahat adam evindeki çekyatta yatarken bile tatilde gibi yaşıyor. Ne güzel o gam.
Benim gibi.
Aynen aynen. Ya ben senin kadar gamsız bir adam görmedim ya.
Kadir, madem gideceğiz kabile, sevişelim habire.
Doğru diyorsun abicim. İdeallerin insanısın Pascal.
Evet.
Ee, modern çağın Che Guevara'sı sensin Pascal.
Layık olacağım.
Ayarsızsın Pascal.
Öyleyim.
Ee, fabrika ayarlarına geri dön Pascal.
İmkansız.
Ya neyse tamam Pascal, başlayalım ya. Bir, bir şarkı çalsan. Bu arada herkese hayırlı işler, bol gülüşler, işiniz gücünüz rast gitsin. Efendim niyetli olanlara Allah sabır versin, e, ibadetlerini kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Ondan sonra çok zor, on yedi saat çok uzun. Allah yardımcıları olsun diyelim, başlayalım hadi bakalım.
Amin.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Abi bu Luis Suarez'in durumu ne olacak ya?
Ne olmuş abi?
Ya senin haberin yok mu ya?
Neden haberim yok?
Abi bu Luis Suarez Dünya Kupası'nda hani Uruguay İtalya maçında yine rakibini hartladanak ısırdı. İngiltere'de de ısırıyor ya bu, çat çat ısırıyor la bu.
Isırdı mı?
Bildiğin abi.
Nasıl?
Abi ısırıyor ya. Ya sen top oynarken hiç rakibini ısırdın mı?
Ee, yok ama çimdirdim.
Çimdirdin mi?
Evet. Kornerde yetişirken basarsın şimdi. Ah der kalır.
Arkadaş bu futbol aslında bir tarafıyla ne pis bir spor ya.
O bir de var ya, kolu kolu rakibin kılını yolarsın.
Kılını mı yolarsın? O nasıl oluyor ya?
Evet. Misal ikili mücadele. Rakibin kulu kuluysa tutarsın bir avuç, çekersin. İptal olur.
Aa ilk duyuyorum la bunu. Peki hakem görmüyor mu abi bunu?
İyi yaparsa görmez abi.
Sen iyi yapardın tabii.
Çok iyiydim Kadir. Çok rakip yordum.
E, o zaman bu Felipe Melo falan da senin ekolden.
Yok. Arada fark var.
Allah Allah, ne farkı?
Ben kartalım, o pitbull. Kıs kıs kıs. Melo tut oğlum. <laughs>
Ama çok çok ayıp, ama çok ayıp ya.
Abi ya adam kendi söylüyor.
Ya neyse, mevzumuz Melo değil abi, Suarez. Şimdi adam resmen rakibin omzuna hartladanak daldı, ısırdı ya. Bir de dişleri acımış gibi kıvranıyor. dokuz milli maç dört ayda bütün müsabakalardan men ettiler abi.
Abi toparlayamaz.
Toparlayamaz. Niye toparlayamaz abi?
O, o kadar maç yapmazsa ikili de var ya anca form tutar.
E o zaman arayalım şu Suarez'i, bir konuşalım. Bunun derdine niye ısırıyor ya bu?
Ara bakalım abi ya.
Vallahi arıyorum abi, arıyorum. Arıyorum. Çalıyor. Çalıyor. Alo. Suarez'le mi görüşüyorum? Selamın aleyküm Hacı Suarez. Ben Kadir Çöpdemir, yanında Pascal Nouma var.
Nasılsın Dracula? Niye sırdın lan? <laughs> Şakar ya.
E, efendim ama çok ayıp.
Ne diyor?
O yanındaki diyor Pascal Nouma mı dedi? Evet dedim. E, onun kara dişliyim ben dedi. Başıma ne geldiyse onun yüzünden geldi dedi.
Ver versene versene ver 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 ver. ver. Alo Suarez. Ben de ne alaka ya? He? Evet. Evet.
Drogba mı? Ayıp sana ya. Tüh senin sofasına.
Ne diyor?
Seni örnek aldım, güme kaçtı diyor. Keşke diyor, Drogba'yı örnek alsaydım.
Diyor.
Evet.
Ver şunu bana ver. Alo Suarez. Canım sen şimdi e, dokuz tane milli maçta oynayamayacaksın. dört ay e, ligde oynayamayacaksın. Ne yapacaksın peki bu kadar zamanda? Çocuk mu? La o, o Allah Allah, o en fazla beş dakikada yapacaksın onu, sonra ne yapacaksın? Bana bak, bizim halı saha takımı var. Ee, orada kaleye geçer misin?
<laughs> Ben de kaleye yani.
Öyle abi, bizim halı saha takımında çok pis tertipçilik var Suarez. Öyle gelir gelmez forvete geçmek yok. Kaleden başlayacağım. E, efendim? Hadi lan.
Ne diyor ne diyor?
Siz salak mısınız yoksa şekliniz mi bu abi diyor. Beni Barcelona üstü ne halı saha takımı diyor.
Geçti o günler. Geçti.
Abi bak Suarez, bak biz sana favor mahiyetinde bir şey yapalım diye arıyoruz ya. Sen daha önce de ısırmak yüzünden ceza aldın. Nedir evladım senin bu ısırmak takıntın? Yani sen niye ısırıyorsun babako? Evet. Evet anladım.
Ne diyor ne diyor abi?
Abi diyor en büyük diyor fantazim bu benim diyor. Ben bunu yapmazsam diyor elim ayağım titriyor diyor. Pascal'ın da diyor boydan bir resmini gördüm diyor. Onun diyor <laughs> dişlemek istiyorum diyor. Mısır koçanı gibi diyor maşallah diyor.
Ayda. Abi sapık bu. Kapat kapat ya.
Evet. Evet. Abi diyor hiç olmazsa geleyim diyor bir diş alayım diyor.
Ya bırak ya.
Alo Suarez. Pascal diyor ki ben diyor huylu adamım diyor. Bana diyor diş değdiği zaman kötü oluyorum diyor. Evet. Beni mi? Aa iyice sapıttın da sen. Ya bir tedavi olsana, bir psikolojik, bir danışma al, bir servis al sen ya.
Ne diyor ya?
Abi diyor sana kaptırayım diyor. Çok harmanım diyor. on gündür kimseyi dişlemedim, elim ayağım titriyor diyor.
<laughs> Serseri ya.
Kapatıyorum ben bunu Pascal.
Ver kapat kapat abi ya.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Tersten konuşan hırsızlık çetesi çökertildi. Adana'da teknik takipte yakalanmamak için tersten konuşan ve dört ay içinde elli bin lira değerinde eşya çalan hırsızlık çetesinin liderinin de aralarında bulunduğu on bir kişi yakalanmış. Sadece değerli eşya çalmıyorlarmış, girdikleri ev ve iş yerlerini talan ediyorlarmış. Değerli değersiz ayrımı yapmadan buldukları her şeyi alıyorlarmış. Ee, yani postiş almışlar mesela kuaförden, saç fırçası almışlar ya.
Hı?
Türkçeyi seri bir şekilde tersten konuşuyorlarmış anlaşılmamak için.
Allah Allah.
Ondan sonra e, hırsızlıktan elde ettikleri paranın bir bölümünü uyuşturucuya harcamışlar. Neyse e, hatta üyelerden bir tanesi bundan ölmüş falan. Yalnız bu e, bunun için bir çaba, bir emek gerekir.
Yetenek abi.
Yani hırsızlık için değil de hani tersten konuşmak için.
E, tabii abi. Yetenek ya.
E pisler sizi. Buna harcayacağınız zamanı bir adam gibi bir iş tutmaya, bir el eliniz iş görmeye ayırsaydınız ya, tersten konuşmak çok zor ya. Yapabilir misin sen Pascal?
Acuna çıksın.
Ha hiçbir şey yapamadın değil mi?
Evet.
Yeteneksizsine çık ekip olarak değil mi?
Tabii abi.
Güzel bir şov hazırla. Seni ekstralara, ajanslarla konuşalım, ekstralara çık, bayi toplantılarında falan sunuculuk yap.
<laughs>
Ondan sonra tersten düz. Yani bunlar tersten gitmişler ama hem konuşmada hem hayatta. Halbuki konuşmada tersten gidiyorsan hayatta düzden git, öyle mi Pascal?
Öyle Kadir.
Ee, iyi olmuş. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu tersten konuşmak acaba yani aşırı şifreli bir şey mi? Hani malı çalıyorsun zaten. Tersten konuşsan ne olur, düzden konuşsan ne olur? Ha, emniyet böyle ensene çöker işte. Ne faydası oldu yani?
Abi. Abi çok zor ya. Çok zor bir şey.
Çok zor, çok. Neyse terse gelmişler, iyi olmuş. Bundan sonra Kodes'te bol bol tersten, düzden, kenardan, ortadan konuşurlar yani.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Dinleyici soru sorusu da.
Hemen bakalım.
Ee, bize soru göndermeniz için Twitter adresimiz var. Neydi o abi?
Pascal Askizgi Kadir.
Combo da yapalım abi.
Askizgi, Askizgi, Askizgi.
Çok güzel. Diyor ki Cem abi diyor bir hanımla diyor samimi olduk diyor.
Hı. Ne kadar samimi.
Yüz göz, yüz göz seviyesi.
Nereden anladım?
E çünkü samimi olduktan sonra hanımefendi Cem'e daha önce böyle bir şey yaşamadım demiş.
Aa, çok samimi. Evet.
Acaba diyor bundan diyor nasıl bir anlam çıkarmalıyım diyor.
Hı. Çıkarma bence. Hiç elleme.
Evet çünkü bundan çıkan anlam seni yıpratır Cem. Bak açık söylüyorum kardeşim.
Heh.
Pascal müsaade edersen bir hanım bir beye daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım dediğinde ne demek istiyor ben onu bir anlatayım bu arkadaşım.
Hı. Tabii abi. Ama üzeceksin.
Acı gerçekler üzer Pascal. Acı gerçek bunlar. Ee, bir hanım daha önce böyle bir şey yaşamadım. İlk defa seninle dediğinde bak bundan çıkartılacak sonuçlar var.
Evet.
Mesela bir tanesi kadın kesin daha önce böyle bir şey yaşadı.
Hı.
Hatta daha iyisini yaşadı.
Oo.
Ondan sonra ya da senin hakikaten performansın çok kötü.
Ey.
Ondan sonra bir de hanım seni seviyor yani.
Onu nereden çekerler ya?
E çünkü doğruyu söyleyip üzmek istemiyor ya. Anladın mı? Yani seni seviyor. Bir şekilde seni onore etmek istiyor. Daha önce böyle bir şey yaşamadım. Çok büyük bir yalandır arkadaşlar. Ama e, hanımlar da bunu boşa söylemezler. Seviyorsa söyler yani. O sevdiğini kaybetmemek için sevdiği beye söyler yani. Onun için sana hiç söylediler mi mesela Pascal?
Hayır. Hiç duymadım.
E niye? Çünkü seni sevmiyorlar, aşık olmuyorlar. Kadınlar aşık olunca kaybetmemek için e, bu yalanı söylüyorlar yani.
Yapma ya.
Tabii abi. Sana aşık olamamışlar yani. Islak mendil gibi şeymişsin sen onlar için.
O ne demek?
Yani kullan at manasında. Anladın mı Pascal?
Ya abi ben memnunum. Sana söylediler mi?
Ee, birkaç kere söylediler Pascal.
Sen ne dedin?
Ne yaşamadın lan, ne yaşamadın, kimi yiyorsun sen diye gider yaptı.
<laughs> O ne yaptı?
Genelde kovuluyorsun Pascal. Beni de kovdular.
Ee,
Yani erkeğin de böyle bir huyu var. Arıza yapar. Kavga çıkarır. Çeker gider. O çekip giden erkek on beş adım sonra pişman olur ayrı yani. O başka bir mevzu.
yok. Beni pişman olmam.
Niye abi, sahi mi?
Evet. Çünkü var ya çekip bilmedim. Hep onlar gitti.
Bak kadının gitmesi erkeğin gitmesine benzemez Pascal. Sevgilini bırak, dönerse seviyordur. Dönmezse hiç sevmemiştir diye bir laf var ya.
Evet var.
Yanlış. O yanlış.
Ya.
Doğrusu şu. Sevgilini bırak, dönerse senden iyisini bulamamıştır. Dönmezse kesin senden daha iyisini bulmuştur diye düzelteyim ben.
Ee, benimkiler hiç dönmedi.
İşte o zaman senden iyisini buldular demek ki.
Benden iyisi yok ki. Olsa veririm. Pascal tektir.
Lan narsist misin nesin sen ya? Kendine mi aşıksın?
Gerçek bu.
Gerçek buymuş. Ya senin kadar kendini seven bir adam görmedim ya. Ya git Allah'a seversen git ya. Arkadaşlığımız pekiştirsin, başka bir şey yapalım biz seninle ya.
İyi peki.
Hadi Pascal bir, bir şey yapsana, bir şarkı markı bir şey organize etsene.
Geliyor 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 Kadir Bey.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Mesaj yazarken tren çarptı.
<laughs>
Amerika'nın Ohio, Ohio, Ohio.
Nerede nerede nerede? Ohio.
Ama buna da Ohio demekten başka bir yol yok ya.
<laughs> Oha. Oha Ohio.
Ohio, yeah, yeah, yeah.
Okay.
Evet, eyaletinde cep telefonuyla mesaj yazarken tren yolundan geçmeye çalışan Zakaria Smith adlı gence tren çarpmış.
Hı-hı.
on beş metre uzağa fırlayan e, Smith'in e, durumu ciddi. Lan ne demek durumu ciddiymiş? O çoktan dört kollayabilmiştir bu Smith ya.
Ölmüştür ya. <laughs>
Trenin düdüğü deliler gibi çalıyordu ama genç mesaj yazmakla meşguldü diyor.
Kimi yazıyordu?
Abicim bilmiyorum, bunu bir arayalım. Bu hayattaysa bununla da konuşalım ya. Yani çünkü şöyle abi, yani bu anca büyük ihtimalle manitasıyla çok e, amansız bir şey.
Kavga ediyor.
Tabii abi kendini kaybetmiş ölçüde. Çünkü başka türlü eşiyle dostuyla insan bir kendini kaybetmiş halde böyle karşıdan tren çığlığı kopmuş geliyor ya. Sen hala ne yazıyorsun, bir ses, bir kulak ver, bu sesi duy. Bu sesi duymuyorsan bütün dünyaya kapandın demektir. Anca manitanın arızası seni bütün dünyaya kapatır.
Da darmış gitmiş mi?
Evet abi dalmış gitmiş çünkü manita büyük ihtimalle arıza yapmış. Ee, şu anda hastanedeymiş, durumu çok ciddiymiş. Eğer e, Allah sıhhat afiyet versin, kurtulsun. Kurtulursa Zakaria Smith'i de ondan sonra e, telefonla bir arayıp ne yazıyor yani, mevzu neydi? Mevzu neydi bu kadar değil mi?
<laughs>
Bu alacak verecek durumuna benzemiyor çok.
Yok abi.
Ana baba fırçasına da benzemiyor. Ondan sonra ne bileyim eş dost çekişmesine de benzemiyor.
<laughs>
Bence direkt manita arızası bu.
Geçmiş olsun Kadir.
Yoksa bir şey söyleyeceğim Pascal.
Hı.
Erotik bir şeyler mi yazıyorlar lan karşılıklı? Sen yapıyorsun ya hep WhatsApp'ta. Hani fotoğraf gönder, tam fotoğraf geldi falan.
Abi.
Acaba olabilir mi?
Bence öyle.
Değil mi?
E, tabii ya.
Kızdan fotoğraf istedi.
E, tabii abi.
Ondan sonra şeyden e, Ne bileyim ya da karşılaştığı bir yerdeki birisinden.
Me- mesaj beklerken hüm.
Ha. Mesela seyahat sırasında tanıştığı birisinden mesela.
Eee, sen şey, her şeyi biliyorsun baba sen.
Ha, evet, her şeyi biliyorum ben ya.
Ha, gerçekten ha? <laughs>
Allah muhafaza. Efendim buradan çıkan sonuç, tren yolundan geçerken mesaj yazmayın. Çok basit.
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Gelen tweetler var.
Hadi bakalım abicim.
Süheyla diyor ki ben Darth Vader'la evlenmek istiyorum. Acaba durumu...
Aha. Oo, oo, oo.
Oho.
Biz o desteği kapadık.
Ya yavrum adam hazır unuttu. Yani bir, bir ara başımızı beynimizi bu evleneceğim evleneceğim unuttu.
<laughs>
Yeniden cavlatma bunun gözünü ya. Ama e, Darth Vader abinin durumu ne?
Evet ya.
O Bağkur'dan da emekli o.
Evet evet. Emlak zengini.
Aa bak doğru söylüyor. Darth abinin Samanyolu'nun her yerinde arsası var. Çanakkale Geyikli'den arsa aldı en son.
Para var abi.
Ama bir oğlu var. Serserinin teki, babasıyla kanlı bıçaklı. Üvey evlat kahrı çekebileceksen sen bilirsin yavrum. Ee, Grumpy göndermiş. Hocam Ramazan'da Aragaz programı dinlemek caiz midir? Acil olarak cevaplar mısınız diyor. Yavrum valla boşuna e, yorulma bence. Zekeriya Beyaz'a soralım demiş. Zekeriya Beyaz'a göre her şey caiz değil mi?
Nerede o adam?
Valla bilmiyorum, epeydir gözükmüyor ama şimdi Ramazan geldi. Çıkar bir yerden bu aralar yani. Tarık diyor ki abi iftarda misafir kabul ediyor musunuz? Yığılabilir miyiz?
Gel gel takılırız.
Ee, iftarda Pascal e, yeteri kadar göçürtüyor zaten sofrayı.
<laughs>
Yani tam doymazsın. Hafif bir aç kalırsın yani. Pide kenarıyla doyarım diyorsan gel kardeşim.
Ayıp ya.
Ha. Özlem Asya e, bu şiir duyguların tosarma anında e, Kadir Çöpdemir sesiyle okunur ama demiş, benim okumam için posta şairlerinden birinin bir dörtlüğünü göndermiş.
Hı.
Burhan Tanrıverdi'ymiş adı. otuz beş yıldır şiir yazıyormuş.
E?
Ee, şöyleymiş. Posta şairlerinden bu.
Oku bakayım.
Bazen aklıma geliyorsun. Bazen hiç oralı değil. Geçinip gidiyoruz işte. Sen nasılsın be fıstık?
Bu ne böyle ya Kadir ya?
Serbest şiir diyorlar buna Pascal. Çok kolaydır yazması. Şu an bak bir tane uydurabilirim hemen yani.
Hayırdır hadi.
Mesela, mesela,
Eh. Of of.
ee, tak takıştır. Sür sürüştür. Sevgilim değil misin? Gel muhallebici.
Ay ay. <laughs> Bravo Kadir. Dur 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 dur. Bir, bir, bir tane ben durdurayım.
Salla la Pascal, salla.
<clears throat> Dur dur dur. Seni seviyorum. Ama bu nasıl lacivert? Gel bize. Bazı bazı. Yokuşları çıkarak.
Bravo.
Ha.
Bravo, şahane oldu. Yemin ediyorum.
Duydun mu?
Yani Pablo Neruda olacak adamsın. Serbest şiirde aldın yürüdün sen de Pascal.
Abi kumaşım var ama üstüne gitmiyorum.
Gitme abicim gitme, bırak. Şiir ortamı bari nezih kalsın.
<laughs>
Aragaz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
Pascal, ne yapıyoruz biliyor musun?
Yes sir. Ne yapıyoruz abi?
Sırdaş style.
Sırdaş mı?
Evet abi, sırdaş köşesine gelen mesajlara cevap vereceğiz.
Abi bak bu iş var ya başımıza bela olacak.
Bir şeycik olmaz. Ne belası olacak ya, Allah Allah. Hadi hadi ilk mesajı sen cevapla, oradan yürüyelim. Hadi kardeşim.
E hadi bakalım ekmek parası iste.
La gev gev etme ya, bırak ya, okuyorum bak.
Heh.
Merhaba bayanlar, ben Aktif.
Aktif mi? O nasıl isim ya?
Ha, pardon lan, aktif değil Akif'miş. Çağrışım yaptı. Merhaba bayanlar, ben Akif.
Ay. <laughs>
Yalnızlık çeken cesur bayanlara mesaj ve telefonlarınızı bekliyorum. Ee, sıfır beş bilmem kaç bilmem kaç. Pascal?
Arıyorum arıyorum. Dur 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 dur. Çağırıyor çağırıyor çağırıyor. Alo? Aktif? Aman aman aman. Akif? Ben o ya. Mesaj için aradın. Masak değil. Çapkın. Mesaj mesaj. Cesurum. Yalnızım. O yüzden aradım. Evet. Cesurum. Ne kadar mı? Sen sor. Evet. Yuh. Senin var ya zihniyetini ruh hastası.
Pascal ne oldu ya?
Ya abi ya ne, ne, ne kadar cesursun dedi.
E
Sen sor ben söyledim dedi.
E sonra?
Dedi ki gardırobun üstüne çekip ben üstüne atar mısın dedi.
Vay!
Ah, hep Kadir ya yapmayalım ya.
Oha!
Bunu yapmalıyım ya. Manyak çok ya.
Dur bakalım, dinleyici seviyor, yapacağız kardeşim. Ee, bir başka mesaj. Merhaba bayanlar, ben Cücü. Güzel ülkemin özgür bayanlarıyla tanışmak istiyorum.
He.
İl, yaş, boy, kilo fark etmez.
Hı.
Ee, bununla da sen konuş be.
Abi sırasında ya.
Ya sen double yap bugün be. Hadi be. Bir dahakine ben yaparım. Halim yok. Hadi abi.
He peki peki. Dur dur. Çağırıyor çağırıyor. Alo? Cücük?
Cücük değil lan, cücü cücü.
Alo? Cücü? Merhaba. Ben Buket. Paket değil. Buket. Mesaj için aradın. Evet. Özgür'ü. At gibiyim ya. At gibiyim demedim. At gibi özgürüm. Ama ben var ya böyle gerçek aşk istiyor, istiyorum. Evet. Kendimi anlattım. Boy bir doksan, kilo seksen, zenciyim. Senin boyun kaç? Neresi hariç? Ne kadar dedi? Tüh, sana terbiyesiz ya.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Abi bırak ya. Allah falan kalmamış ya.
Ne oldu ya? Anlamadım ki. Bir tane daha ister misin?
Hayat, hayat olmaz abi ya. A- artık yapmayalım ya. Psikopat oluyor abi ya.
Ya doğru erkeği bulana kadar devam edeceğiz Pascal.
Yok abi ya. Öyle bir erkek yok.
Boşuna araşıyoruz.
Var var, çıkar bir yerden. Bugünlük bu kadar Pascal, hadi gidelim artık, yeter ya.
Ya giderim abi ya. Yıprandım ya.
Ya ne yıprandın, zebellak gibisin ya.
Ya bırak Kadir ya.
Şş, bana bak, yarın erken gel tamam mı? Buluşun.
Niye?
Lazımsın işte, toplantı yapacağım.
İyi peki hadi.
Efendim herkese hayırlı işler, bol gülüşler. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın. Paka paka.
Görüşürüz. Bye bye.
Pascal.